Bir şema vermiş aşağıda. Sonra sayıları verilmiş. doksan altı sayısını tam bölenler kırmızıya boyanmış. doksan altıyı bölenler. dört sayısının tam katı olan pozitif tam sayılar e, sarı renge boyanmış. Sonra hem sarı hem e, kırmızıya boyananlar da şöyle turuncu olmuş buradaki. Bu şekilde olmuş. Bizden turuncu olanları istiyor. Başka bir de işte istediği şey şu. Hem doksan altıyı bölen hem de dördün katı olan sayıları istiyor. Yani hem sarı hem kırmızı olanları. Kırmızı olanlar doksanı doksan altıyı bölen sayılardı. Ee, sarılar da dördün katı olan sayılar. Şöyle hareket edebiliriz. Biz doksan altıyı asal çarpanlarına ayırırsak doksan altı üç çarpı otuz iki olacak. otuz iki iki üzeri beş olur. iki üzeri beş. Direkt şöyle diyebiliriz. iki üzeri beş çarpı üç yani üç üzeri bir. Şimdi bu burada doksan altıyı bölen sayıların adedini biz hesaplayabiliriz. beşi bir artırsak altı, ikiyi biri bir artırsak iki. Toplam on iki tane olacak ama böyle tek tek e, bulmaya çalışmayalım. Zaten kaç tane vardır diyor. Adet hesaplayacağız. Daha büyük olsaydı tek tek de bulamazdık. Şöyle hareket edebiliriz. Bu sayılar içerisinde, yani buradan ortaya çıkacak doksan altıyı bölecek olan sayılar içerisinde hangiler dördün katı, aradığımız şey o. Çünkü sarılar dördün katı olacak. Onu bulmak istiyorsak biz şunu, bu sayıyı şöyle düzenleyebiliriz. Bir kere öyle bir sayı oluşturmalıyız ki, öyle bir sayı oluşturmalıyız ki içerisinde dört yer almalı. dört kesinlikle yer alacak. O dördü şuradaki iki üzeri beş üzerinden oluşturursak dört olacak şekilde geriye iki üzeri üç kalır. Yani şöyle ayrıştırırsak, şöyle yazayım. Biz bu ifadeyi iki üzeri iki, iki üzeri üç gibi ayrıştırırız. Diğeri de üç üzeri bir. iki üzeri iki, dört. Geriye ikinin kübü çarpı üç üzeri bir kalıyor. Bunu kesinlikle bir köşede tutacağız. Bütün sayılarımızın içerisinde standart bir şekilde yer almalı bu. Bu yer almazsa sayılarımız, oluşturacağımız sayılar dördün katı olmaz. Geri kalanlarla oluşturabileceğimiz sayıların adedi, yani geri kalanların pozitif bölen sayısı üçün bir fazlası çarpı birin bir fazlası olacak. üçün bir fazlası dört, birin bir fazlası iki, iki kere dört, sekiz. sekiz tane sayı vardır. Yani şu turunculardan sekiz tane olacak. Bunların hepsi dördün katı olur. Şu geriye kalanlarla oluşturabileceğimiz sayıların hepsi dört tarafından bölünür. Çünkü yanlarına dört yazdık.
Hocam cevaplayabilir miyim?